Büyükler iman selameti için çok dua etmişler. Tek dertleri olmuş. Fatih Sultan Mehmet Han bayram namazını kılacaklar. Abdesti kaçıyor. Ayasofya'da izdiham var. Geriye nasıl çıkacak? E bayram namazını kılmasa, hani böyle eğilip kalksa şeylerle beraber onun sevabını kaçıracak. Bunu gören zatlardan biri, yanlarında da böyle hoca alimler şeyler var. Diyor ki gel padişahım diyor, şöyle cübbesini açıyor. Bakıyor ki çeşme var, şey var. Oradan abdesti alıyor, namazı kılıyor. Ertesi gün oluyor. Hocası Akşemseddin'e gidiyor. Efendime söyleyeyim, sefer hazırlıkları var. Hocasından dua istiyor. Hocası Rabbim iman selameti versin. Bakıyor ki hiç beğenmedi yani. Bekliyordu ki Allah'ım seni muzaffer etsin, böyle etsin, daha çok dua edecek. Dedi beğenmedin mi? Dedi bu kadar mı? Dedi ne bekliyorsun dedi. Bu ne büyük bir nimet biliyor musun? Dün sana dedi cübbesinde abdest aldıran bir saat önce vefat etti ve imansız olarak gitti. Niye? Kibri kerametinin önüne geçti. Ya Allah muhafaza.